Tam kazma attığınızda binerseniz arabaya, kazma olsanız bile yanınızdakine kazma vurup öldürebiliyorsunuz. Evet, öyle bir bug var.
Nasıl P K ne?
Öyle bir bug var.
Ne? Ne? Onur sen
Bug mu dedi, bir dakika dur. Atakan sen daha demin bug mu dedin kanka?
Evet.
Gözüm kanayacaktı ona. O...
Yeni H D P Başkanı Ertuğrul'muş. <laughs>
Ben Hüdapar Gaziantep Başkanıyım.
Kanka. Arkadaşlar iyi misiniz?
Ben iyiyim de Ertuğ değil. Götüne girsin.
Şey var ya, çocukken giydiğim kırmızı rugan ayakkabılar. O tweet'i bilmiyorum derseniz harbiden döverim sizi.
Rugan ayakkabı ne?
İstanbul Beyefendisi karşısındaki düşmanı nazikçe uyarıyor.
Ben seslerini sikerim seni. O ayaklarını sokarım, tamam mı? Amına koyayım.
<laughs>
Sakin ol.